Herkese merhaba arkadaşlar. Bir bagaj su alma problemleriyle daha uğraşıyoruz. Bu aracımız ne? Fluence. Halk dilinde ne? Kronik. Su alma problemi kronikmiş. Biz de bunu milletten öğreniyoruz. Şimdi arkadaşlar, araçlar nereden su alır, nasıl su alır diye tek tek videolarda anlatıyorum ve sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Şimdi bu araçlar nereden su alır? Bu araçlar bakın bu klipslerden alır. Buraların çatlamasından alır. Bagaj içindeki bu havalandırmalar var. Bakın buradan arkasında, buradan da dışı. Bunların bak buralarına mastik çekmişler. Ezbere bir mastikler var. Bunların sağ solu düzgün mastik çekilmediği için bakın gördün mü? Hemen açıldı. Düzgün mastik çekilmediği için bu şekilde tutmamış. İçindeki mastikler de aynı bu şekilde dökülüyor. Şimdi bakıyoruz, bakın burada bir çatlağımız var. Şimdi yıkayacağım, tekrar sizinle bir video daha paylaşacağım. Bunu ben araç geldiği zaman böyle ki halini görmeniz için paylaşıyorum. Şimdi bakın buradaki çatlaklar. Bakın açıklığa bakın. Bagaj nereden su alıyor dendiği zaman insanlar ne yapıyor? Ben onardım petekten, ben onardım stoptan. Stop arkası dendiği zaman stopun arkasına böyle saçma sapan mastikler çekmeyin. Bakın bu mastiklerin hepsi dökülüyor. Bu çektiğiniz mastiklerin hepsini patır patır alıyorum. Takır takır sökülüyor. Şimdi bakın aynısı. Bak mastik geldi. Burada da var. Buraya da çekmişsiniz bakın. Kafasına göre biri çekmiş, hepsi dökülüyor. Şimdi bagajın halinde görüyoruz. Bu bagaj komple buradan sulanmış. Bakın bu tekerin altına kadar su dolu. Bu şekilde bagaj rezil bir hale gelmiş bu araç su alma probleminden. Bu araç su alma problemleri arkadaşlar muhakkak ama muhakkak test yapın. Test yaptıktan sonra onarım yapın. Ezbere benim arabam şuradan aldı, seninki de oradan alır. Bu araba buradan alır, başka bir yerden almaz konuşmaları. Nerede görürsem göreyim kızarım. Boş iş. Kardeşim araç test edilmeden su sorunları çözülmez. Bak bunlara mastik çekmişler. Mastikleri görüyor musun kardeşim? Bak hepsi dökülüyor. Bak stopun contası bozulmuş. Bakın buradaki çatlaklar. En önemlisi bu tamponun. Bak buraları görüyor musunuz? Bakın şu içi. Bak oradaki çatlaklar. Şimdi ben bunların hepsini size çekiyorum. Birazdan hani su tutup da bir daha video çekeceğim. Bakın bu arkası hasarlı. Burası ezilmiş panel olduğu yerler. Ama ne yapmışlar? Stopun kenarlarına bir şu ne mastiği ise bilmiyorum. Patır patır dökülüyor. Çekiyorum geliyor. Bu mastikleri çekmişler. Buralarda da var. Şimdi bunları yıkayacağız. Güzelce kurutacağız. Nemini, nütübetini alacağız. Ondan sonra onarımlarını yapacağız. Onun videosunu da tek tek sizinle paylaşacağım. Bu aracın içine nereden su geliyor diye. Ama ne diyorum? Araç test edilmeden aracın su alma problemlerini asla, bakın çatlağa bakın. Bakın.
Asla kimse bilemez. Benim arabam su alıyor. Nereden alıyor? Arkadaş bakın 10 tane Fluence'ı dizin. 10 tane Fluence'ın su alma problemli hepsi farklı farklı. Sanmayın ki hepsini ben stoptan onardım diyen arkadaşlar var. Sağda solda. Bunların hepsi kolpa. Yalan söylüyorlar. Ben daha ömrümde görmedim kardeşim bir aracın stopundan su alıp da onarıp döndürdüğümü. Araçların hepsinin sağa solu çatlak. Ne yapıyor? Suyu içeri alıyor. Bakın kardeşim. Şunlar orijinal mastikler. Bakın şu kalıntıları görüyor musunuz? Bakın bunlar orijinal mastikler. Bunlar yaşı itibariyle 5 sene 10 senede kuruyor. Kurudukları zaman böyle patır patır dökülüyor. Diğer videolarımda da anlatıyorum. Bu mastiklerin ek yerleri, bakın şuradaki mastikler patır patır dökülmesinden dolayı içeriye ne yapıyor? Su alıyor. Benim yerim İstanbul Pendik Alde Otomotiv. Araç su alma problemlerini çözüyoruz ve yaptığımız işçiliğe garanti bir şekilde veriyoruz. Tekrar su alma problemleri yaşadığınız zaman ücretsiz bir şekilde tekrardan onarımlar yapılır. Bu araç bu kadar onarım yapılır, bu kadar olur diye bir mantık yok. Ha, nasıl bir mantık var? Sen kafana göre sağına soluna orasına burasına mastik sürdün. Geldin bana al bu arabayı onar. Ben sana para verdim, onarmak zorundasın. Bu kafayla lütfen bana gelmeyin. Lütfen.